Bir daha ayrıldığımızda kötülemeye kalktı. Kötülemedi, kalktı. Geri barıştı. Anladınız mı? Ben bunları gördükten sonra ben bunları böyle düşünüyorum. Beni cidden sevmemiş, kitle için sevgili olmuş. Çünkü gerçekten sevmiş olsaydı geçmişte bir şeyler yaşamışız. O çocuğu oraya yatırmaz, o yastığa başını koymaz, anladın mı? O çocuk o tuvalette onunla beraber o story atamaz. O tavşanı severken ya da beraber saçımızı boyattığımız kuaförde aynı masada oturmaz, anladınız mı? Bu sevgi değil. Kalkıp da yayınlarda yok ben bunu sevdim, yok geldim beni aldattın diye yalanlarını yapma. Ben bu zamana kadar bak sustum sustum. Niye sustum biliyor musunuz? Bildiğim şeyler vardı ama elimde kanıtlarım yoktu benim. Senin o anlattığın arkadaşların var ya, bir şeyler anlattın. İşte şunu bunu anlattın. İşte bir şeyler yapmaya çalıştın. O arkadaşların hepsi tek tek gelip senin gerçek yüzünü gördükten sonra neydi? Ya o iğrençliklerini anlatmışsın, yaptığın şeyleri anlatmışsın. O insanların hepsi o senin iğrenç yüzlerini gördükten sonra geldiler bana anlattılar ve elimde bir sürü kanıtım var. Ben hiçbir zaman kanıt olmadan konuşmam, tamam mı? Ben bir şey konuştuğumda seninle o beni anlattığın olayında da kanıtım vardı. WhatsApp'ta senin konuşman vardı. Onu gösterdim, onu konuştum. Kanıtım olmayan bir şey çok fazla konuşmam. Ve ben sustum, sustum, sustum. Gittin, kızı buldun. Bir tane kızı ses kaydını aldın. O kızı da buldum. Kızla da konuştum. Kızı da kafası güzelken kıza konuşturtuyorsunuz. Ses kaydı almasını istiyorsunuz kızın. Kızdan ses kaydı alıyorsunuz. Sonra kıza diyorsunuz ki ben bunu şey yapacağım, yayacağım şöyle böyle, senin ismini söylemeyeceğim. Oradaki o kız da Kumsal değil bu arada. O ses kaydındaki kız Kumsal değil. Kumsal'a soruyorlar o kız sen misin diye. Kumsal diyor ki o benim. Millet sanıyor ki yani o ses kaydındaki o. O ses kaydındaki falan o değil. O başka bir kız. O kızı da buldum ben. O kızla da konuştum. Dedi ki böyle böyle bana bunları söylememi istediler. Bunları bunları söyledim. Anladınız mı? Her şey artık kanıtlı bir şekilde. Bundan sonra sen o kadar bak sustum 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 ben. Bundan sonra ben susmuyorum, anladın mı? Çünkü ben susmayacağım, kanıtlarım konuşacak. Kanıtlı bir şekilde geleceğim. Bundan sonra bana karşı bir şey yaptığında, şu an bir şey yapmıyorum. Bana karşı bir şey yaptığında susmayacağım. Çünkü niye? Sustum sustum. Gittin beni kötüledin. Sustum sustum. Gittin benim 3-4 yıllık hesabım, anladınız mı? Benim emeğim burada. Bak ben anneme bakıyorum, aileme bakıyorum. Ailem İnegöl'den buraya taşındı. Onların evini ben taşıyacaktım. Hesabımın içinden geçti. Alena beni tehdit ettiği yayınlı kesitleri var. Bu TikTok'ta barınamayacaksın, Instagram'da barınamayacaksın, sosyal medyada barınamayacaksın dedi. Gitti tanıdığı hackerlar benim hesabımın keşfetini kapattı. Anladın mı? Benim elimi kolumu bağladı. Ben bir şeyler yapamıyorum. Çok fazla bir şeyler para kazanamıyorum. Benim evim var orada. Bakmam gereken bir ailem var. Bunun yüzünden ben bunları yapamıyorsam, anladınız mı? Ayrıldıktan sonra o beni aldatmasına rağmen ben onu aldatmışım gibi gösteriyorsa bu saatten sonra susmam ben. Anladınız mı? Sonra ben bunlar çıktıktan sonra kalkıyor diyor ki susmam için. Gidiyor ihlal atıyor. Magazin Cansu'daki şeyi videoyu kaldırtırıyor, ihlal atıyor. Sen anca bunu yaparsın işte. Baktın haksızsın. Bir şeyin ortaya çıkıyor, direkt ihlal atarsın. Mavi tikli arkadaşlarını ararsın, ihlal attırırsın. Ya da hackerlar ararsın, hesapları kapattırmaya çalışırsın. Böyle bir iğrenç bir insansın. Bütün gerçek yüzün ortaya çıkmaya başladı. O ilk olaylarında bile yaptığın şoplar ortaya çıktı. Senin nasıl bir yalancı olduğunu gördüler. Benim orada çok fazla konuşmama rağmen. Bu saatten sonra ben konuşacağım. Bana karşı bir adım attığında ben konuşacağım. Nasıl benim... Oğlum ben niye susuyorum ki? Ben salağım. Ben harbiden salağım. Ben niye sustum ki? Benim hesabımı kapattırmış, şeyini, keşfetimi falan kapattırmış. Bir şey kazanamıyorum, bir şey yapamıyorum. Elimi kolumu bağlayacağım. Hanımefendinin elimde kanıtları var. Gerçek yüzlerini göstermem gerekiyor insanlara. Göstereyim ki senin gerçek yüzünü görsünler. Belki benim şu çaresizliğimi görürler hackerlar, anladın mı? Belki benim çok tanıdığım hacker yok. Belki buradan görürler. Onlar da sana aynısını yaparlar ya. Vallahi.
Bu saatten sonra canım, pardon canım demeyeyim, sevgilim var. Bu saatten sonra kusura bakmayın arkadaşlar. Buradan onun ailesinde olanlara da diyorum kusura bakmayın. Hani cidden bu kız benim içimden geçti yani. Bir sürü şey konuştu, hesabımın içinden geçti. Olmamış şeyler olmuş gibi anlattı. Şu kız bilmem ne hamile olayı var. Ne kadar iğrenç bir olay. Onu bir açıklık getirmek istiyorum. Hanımefendi beni aldattı. Aldattığı için bu olayı kapatabilmek için kalktı dedi ki Caner'in sevgilisi var dedi. Evlenecekler, o hamile kız dedi. Çocuk linç yemesin diye de dedi ki kız Müslüman değil. Yabancı bir kız. Çünkü Müslüman olsa evlenmeden nasıl çocuğu oluyor diye linç yiyecekti. Orada dedi ki Müslüman değil kız, yabancı bir kız. O ona, o hamile falan, öyle bir şey yok. Hadi çıkarsınlar. Hadi gelsin çocuk nerede hani? Hani nerede kız? Hani nerede? Düğünleri nerede? Evlendiler mi? Hani nerede çocuk? Yalan. Hadi bunu kanıtla. Gitti şey dedi. Çocuk dedi, çocuk var dedi. Sen bu benim üstüme bu iftira attığın için dedi Caner'in sevgilisi bilmem ne çocuğunu düşürecek, kız bana mesaj attı falan filan dedi. Nasıl bu kadar saçma bir oyun olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir oyun yaptı. Sonra kendi fanları şöyle bir algı yarattı. Yusuf bir tane kızı hamile bıraktı algısı bıraktılar. Ve bunu hiçbir zaman açıklamadı. Yok arkadaşlar, Caner'in sevgilisi demedi sonradan. Üstümde bilerek böyle bir algı bıraktı. Ben de bunun açıklamasını, olaylar büyümesin diye açıklama yapmak istemedim. Anladınız mı? Çünkü ben burada bir iş yapıyorum. Bu konuda gözükmek istemedim onun gibi ifşacı gibi falan. Çok açıklaması yapmak istemedim. Bu hala böyle dönüyor. Bunun açıklaması bu. Tamam mı? Girin yayınları izleyin. Onu bunu yapın. Ve kalktı benim gösterdiğim WhatsApp konuşmalarını yalanmış. İşte yok bu şey kanıt mı diye ya işte böyle hafifleştirdi, anladınız mı? Kanıtlayamış gibi gösterdi. Oğlum sen kendi ağzında kabul ediyorsun lan orada yaptığını, anladınız mı? Hala onu savunanlara diyorum. Gidin bakın onlara. Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bunun kanıtını isterlerse gösteririm. Buradan Özyus ailesine sesleniyorum. Çok sinirleniyorum bunu gördüğüm için. Kullanılıyorsunuz. Neden? Şöyle söyleyeyim. Özgür seviyormuş algısı yapıyor. Tamam mı? Özyus yorumu olsun, Özyus editi beğendiği de oluyor. Ama ne yapıyor biliyor musunuz? Bunu yaparken bunu yaptığı gün gidiyor kız buluyor. Instagram'dan bana kızlara yazdırtıyor, tamam mı? Ben de bunu öğreniyorum bana yazdırttırdığını. Çağırıyorum kızları. Konuşuyorum. Ondan sonra yanımda Özgür'ü arıyor kızlar. Ben de videoyu alıyorum. Özgür'ü bana kız yolluyor. Dediğine biliyor musunuz? Bana kız yollayıp işte benimle konuşacakmış. Yok ben o kızla işte konuşmasından tav olacakmışım. Kızı alacakmışım eve. Bir şeyler yaşayacakmışım. Ondan sonra kız o sıra işte tuvalete kalkmaya gidiyormuş gibi yanından kalkacakmış. Kapıyı açacakmış. Özgür de eve flaşla beraber video çekerek girecekmiş. Bunu yayarız, Yusuf'u bitiririz falan filan. Böyle konuşması var. Bu konuşmanın videosu bile var. Ben de. Videosunu çektim, bunu yaymadım böyle onun gibi ifşacı olmak için. Ben şu an sadece anlatıyorum. Hani buradan size söylüyorum. Kardeşlerim diyeyim, ailem diyeyim, tamam mı? Sizi kullanıyor.
Editler beğenip, yorumlar beğenip, işte çocuklarla iletişime geçip onu bunu yapıp kendi fanlarını onlarla iletişime geçirip o kitleyi hala kendine çekmeye çalışıyorsun. Özyus ailesini kendine çekmeye çalışıyorsun. Senin tek amacın bu, kitle çekmek. Kitleyi çekeyim. Özyus kitlesi büyüdü, Yusuf'la sevgili olayım. Yusuf'la ayrılırım, onu kötülerim, geri kendime çekerim kitleyi. Yapmak istediğim bu. Bunun kanıtı da var. Özgür Hanım şey yapıyor. Özyus editleri onu bunu beğenerek algı yaratıyor. Ama ayrıca Instagram'dan bana kız buluyor, kız yazdırıyor, kız mesaj atıyor bana buluşmak için falan. Bana plan kurduğu arkadaşı geliyor bana bunları anlatıyor. Tamam mı? Plan kurduğu arkadaşı diyor ki böyle böyle Özgür sana bunu yapacak. Kız geliyor. Ondan sonra ben de alıyorum kızları, oturtuyorum. Özgür'ü ara diyorum. Açıyorum videoyu. Bir saniye açıyorum videoyu. Özgür'ü arıyor. Açıyorum videoyu, çekiyorum. Özgür'e diyor ki, Özgür diyor, kız diyor ki Özgür'e, Yusuf tufaya düştü, kız geldi ne yapsın? Özgür de diyor ki yok bir şeyler yaşasınlar, video çeksin, şunu yapsın, bunu yapsın. Şunu bunu yapsın diyor. Ondan sonra telefonu kapatıyor, sonra Özgür geri mesaj atıyor. Diyor ki hatta aklıma şöyle bir fikir geldi, şey yapsınlar. Kız kalksın diyor, tuvalete gidiyormuş gibi kapıyı açsın diyor. Sonra biz içeri girelim diyor. Flash'ta videosunu çekelim diyor. Ya bu mu senin sevgin? Bu mu? Çocukları da kandırma. İnanmıyorum demiş. Bak şu an kanıtı göstermemin sebebi ne biliyor musun? Susacağım. Şu an senin ailendeki bana inanmayan o çocuklar var ya, o çocukları nasıl manipüle edeceğini çok merak ediyorum. Konuşsun konuşsun o çocuklar. İnanmasın inanmasınlar. Çok merak ediyorum. Nasıl manipüle edeceksin? Yayın açıp nasıl konuşacaksın? Yalanlarını at at. Sonra ben o kanıtı gösterdiğimde böyle yalanların ortaya çıkacak ya. O bir de inanmayanlar böyle böyle kalacaksınız ya. O zamana bekliyorum. Bilerek kanıtını göstereyim. İlk önce konuştum. Diyecekler ki ya Yusuf boş konuşuyor. Elinde bir kanıt yok. Bak gösterdiğimde göreceksiniz. Buradan hepsini SS alacağım, tamam mı burada? Böyle yok kanıt inanmıyorum falan. Hepinize bakacağım. Buramı şuramı yazacağım, tamam mı? Çıkardığımda göreceksiniz. Sakin ol Yusuf demişsin. Abicim çok sinirliyim. Cidden çok sinirliyim yani. Kullanılmışım, anladın mı? Ben o kadar ya bir sene neredeyse biz sevgili olduk. Üstüne aldatılıyorum. Ben aldatmışım gibi algı yapıyor. Gidiyor kızımız buluyor. Ses kaydını alıyor. Ve yani ses kaydında benim ağzımdan çıkan bir şey yok, anladın mı? Bir tane kızı konuşturmuş. Bunu insanlara inandırmaya çalıştı. Sadece kendi fanlarına inandırdı sadece. Anladın mı? Ama diğer zaten kimseye inanmadı. Zaten yaptığı şoplar ortaya çıktı. Ama o çocukları bile kandırmasını sinir oluyorum, anladın mı? O çocukları da kandırıyor ya. Özyus ailesi de bizi sevgili olarak görmek istedikleri için, bizi cidden hani böyle yan yana gördük, mutlu oldukları için o çocukları da kullanıyor. O çocukların duygularıyla oynuyor. Sanki tekrar olacak gibi ya da editlere beğenmeler, beni hala seviyormuş gibi göstermeler. O çocukları da kullanıyor. Ben buna çok sinirleniyorum. Bu saatten sonra susmuyorum ya. Benim hesabımın içinden geçmiş, hesabımı kapattırmış. Beni sürekli kötü göstermeye çalışmış. Orada burada ses kayıtları, ses kayıtları, yalan yanlış şeyler çıkarmış. Susmuyorum lan bu saatten sonra. Elimde ne var ne yok her şeyini dökeceğim lan senin. Neyin varsa durma. Ne varsa elinde yap, tamam mı? Yapabileceğin kadar her şeyi yap. Yapabileceğin kadar şopunu yap. Ne yapıyorsan yap.
Susmuyorum, durmuyorum ya. Valla bu sefer ben durmuyorum, tamam mı? Arkadaşlar bu kadardı. Çocuklar da 2 saattir beni bekliyor fotoğraf çekilmek için. Ayıp olmasın. Böyle bir yayın yapmayacaktım ben. Birden ne oldu tutamadım kendimi. Patladı gitti artık.
Çektiğimiz video 2K'yı geçti izlenmesi.
Aa. Vay. O zaman hayırlı olsun. Arkadaşlar.
Görüşürüz abi.
Konuşma sus, ÖDCFC ve UYŞFC arkanda. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Bu sefer yok ya. Bu sefer kadınlığını kullanamayacaksın yani. Herkes her şeyin farkında. Kadınlığını kullanamayacaksın yani.